Bayram tatili dönüşleri özellikle büyük şehirlerde yoğunluk yaşanmasına neden oldu. Edirne'de şehirler arası otogarında beklenen yoğunluk yoktu. Her bayram öncesi ve sonrası gidiş gelişlerde yaşanan bilet sorunu bu bayram tatilinde yaşanmadı. Otogar işletmecilerinden Koçi Bey Altunhan, pandemi dolayısıyla vatandaşların toplu taşıma araçlarını eskisi kadar tercih etmediğini söyledi.
Malum 1,5 yıldır yoğunluk bekledik sınırlamanın kalkmasıyla. Ancak insanlar otobüslerden, toplu taşımadan korkuyor, kaçıyor. Bu yüzden bir azalma var. Daha çok şahsi araçlarla, kiralık araçlarla yolculuk yapmayı tercih ediyorlar. Eski bayramlardaki gibi maalesef yoğunluk olmadı. Eskiden 100 yolcu taşıyorsak bugün 15-20 yolcu taşıyoruz. Toplu taşımanın daha güvenli olduğunu da belirtmek isterim. Biz toplu taşımayı, otobüs seyahatini insanlara şu yönden tavsiye ediyoruz. Herkes kendi şahsi aracıyla, araç kiralayarak yola çıktığında trafik kazaları oluyor, Allah korusun. Bu yüzden biz tedbirlerimizi almış şekilde, hijyen, mesafe kurallarına uymuş şekilde tüm yolcularımızı toplu taşımaya davet ediyoruz.
Edirne'ye gelen yolcular da otogarların diğer bayramlara göre daha sakin olduğunu ifade ettiler.
Ben Kırklareli'nden geldim. Kardeşime geldim.
Kullanan.
Genelde Kırklareli çok sakin. Burayı bilmiyorum inanın. Daha yeni geldim.